Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere harika bir strateji öğreteceğim. Dostlarım, ICT kursunu eminim izlemişsinizdir. Bugünkü stratejimiz o ICT kursuyla ilgili ve order bloklarla ilgili. Hemen bu stratejiyi sizlere öğreteceğim. Arkadaşlar, öncelikle stratejimiz bu şekilde olacak ama bunun nasıl ele geldiğini önce sizlere bir şematik halinde göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bizim bu şekilde bir yükselen trendimiz olduğu zaman bunun tersi de burada. İkisini de şimdi sizlere öğreteceğim. Bu şekilde bir yükselen trendimiz olduğu zaman, bu arada arkadaşlar sesimden dolayı özür diliyorum. Biraz hastalandım ama yine de videoyu çekmek istedim. Evet, bu şekilde yükselen trendimiz olduğu zaman biz bu trendin kırılmasını bekleyeceğiz. Hani üçüncü dokunuşta falan artık işleme girmiyoruz. Onlar artık çalışmıyor. Biz bunun kırılmasını bekleyeceğiz. Bu kırıldıktan sonra fiyatın tekrar bunun içine geri dönmesini bekleyeceğiz. Peki nerede işleme gireceğiz? Bu en son dalgada arkadaşlar, bu en son dalganın ya başında veya ortasında bir order block olacak. O order block üzerinde biz işleme gireceğiz. Ya başında ya ortasında dediğim gibi. İşleme gireceğiz. Stopumuzu hemen onun arkasına ve hedefimizi de buralarda önemli bir order block varsa oraya kadar veya bu en son dalganın bittiği yere kadar koyabiliriz. Ve bunun tersi de şu şekilde. Burada biz düşüş trendimizi çekiyoruz. Fiyatın bu trendi kırmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi fiyat bunu kırıyor, pullback yapıyor ve gidiyor. Fiyatın tekrar bunun içine gelmesini bekleyeceğiz. Bu sefer de bu order bloğu bunun ortasında çektim. Burada order blokumuz bunun başlangıç noktasındaydı. Burada da bu order bloğu bunun ortasında çektim. Fiyat buraya geldiğinde tam bu order block üzerinde işleme giriyoruz. Stopumuzu bunun arkasına, hedefimizi de yine bu ortalardaki önemli bir order bloğa veya bu dalganın başladığı noktaya koyabiliriz. Bu arada arkadaşlar, bu ICT kursuyla ilgili veya bu order bloklarla ilgili ve aynı zamanda bu nakitlik bölgeleriyle ilgili bir sürü ICT'de strateji var. Ben bunu ICT tek bakışta diye bir posta dün Telegram kanalında paylaştım. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi bence o kağıdın çıktısını alın ve odanıza yapıştırın. O stratejiler her gün defalarca markette tekrarlanıyor arkadaşlar. Yani bir fotoğrafta 20-30 tane strateji var. Onların her birinde dolar yatıyor arkadaşlar. Bence gidin ve çıktısını kesin alın. Veya telefonunuzda saklayın ve her gün bakın arkadaşlar. Benden söylemesi.
Şimdi bu stratejimizle ilgili de örneklerimize grafikte bakalım. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bizim bir yükselen trendimiz var. 1, 2 ve 3. dokunuşunda bir reaksiyon görmüyoruz artık. Fiyat bunu kırıyor ve pullback yapıyor. Pullback'inden sonra düşüşüne devam ediyor. Bu durumda biz bunun içerisinde bir order block arayacağız. Eğer ICT kursunu izlediyseniz burada güçlü bir order block olmadığını görüyorsunuzdur. Ama bunun ilk başladığı noktayı, yani başlangıç tarafını order block olarak kendim için belirleyebilirim. Ve bu şekilde çekiyorum. Fiyatın oraya gelmesini bekliyorum. Fiyat oraya geldiğinde tam burada işleme giriyorum. Stop loss'umu bunun arkasına ve hedefimi de bu dalganın ortasındaki order block'a koyabilirim. Tekrar diyorum, eğer ICT kursunu izlediyseniz arkadaşlar order block'un ne demek olduğunu ve nasıl bulduğumuzu biliyorsunuzdur. Ben yine de ICT kursunun linkini aşağıya bırakıyorum. Eğer izlemediyseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Bu şekilde bu işlemimizin de hedefini belirlemiş olduk. Bu short işlemi içindi. Bir tane de long işlemi için sizlere örnek göstereyim. Dostlarım, gördüğünüz gibi fiyatımız bir düşüş yaşıyor. Biz bu düşüşün trendini çekiyoruz bu şekilde ve fiyatın bu trendi kırmasını bekliyoruz. Bu noktada bu trendin kırıldığını görüyoruz. Ve bu en son dalganın, bakın bu trendi kıran en son dalganın başlangıç noktasını order block olarak kendimize bu şekilde çekiyoruz. Görüyor musunuz? Bu şekilde çekiyoruz. Fiyat buraya geldiğinde tam bu noktada işleme giriyoruz. Stopumuzu yine bu order block'un arkasına ve hedefimizi de ortada eğer güçlü bir order block varsa oraya, yoksa da bu dalganın başlangıç noktasına kadar koyabiliriz. Dostlarım, bu örneğimizde riski karşı rewardımız 7 ve bir önceki örneğimizde de riski karşı rewardımız yaklaşık 6 idi. Dostlarım, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu stratejiyle ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Lütfen videomuza da bir like atın ve ICT kursunu ve diğer videoları ve bunun gibi bir sürü stratejiyi de öğrenmek istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.